Samsunlu vatandaşlara sizce tarımsal üretim neden artmıyor, tarım arazileri neden boş kalıyor diye sorduk. Bakalım ne cevap vermişler.
Vallahi ben onlarla uğraş, evet benim de vardı, benimki de boş bekliyor az çok. Verim bakımından şey yapıyor. Kimisi mesela ki traktörü yok. Traktöre veriyor, tohum parası veriyor, işçiliği derken kurutmuyor değil. Bakmıyorlar yani daha.
Tarım arazileri devlet çok bizden büyük vergi alıyor. Yani para talep ediyor. Artı mazot pahalı. Biz bu mazoda mı para yetişeceğiz? Devletin verdiği meblağı mı ödeyeceğiz? Onun için benim de var şu anda arazim ama ben işleyemiyorum.
Tarım arazileri neden boş? Mazot pahalı da ondan. Bizdeki araziler de boş. İyi bir şey değil, iyi bir şey olur mu? Çalışsak yiyeceğim lan. Yemedim ne olur? Getiri yok, bir şey yok.
Tarım arazisinin boş kalmasını değerlendirme şeklim aynen şöyle: Türk milletini şey yapıyorlar, ne diyorlar ona? Tembelliğe alıştırıyorlar, dışarıya bağımlı yapıyorlar. Üreticiler de aynen böyle. Dışarıya bağımlı kalmaktan memnunlar.
Tarım arazileri neden boş kalıyor? Boş kalmasının sebebi köydeki kişilerin tamamen köyü terk edip Samsun şehrine taşınmasından kalan. Bir de insanlarımız iyice tembelleşti. Hep hazıra alıştık. Bir de yapılan eskisi gibi ilaç atmadan ürün olmadığı için yaptığı masrafını karşılayamadığı için o nedenle boş kalıyor.
Hükümetimizin uygulamış olduğu politikalar var. Yurt dışından ithal edilen ürünler var. Vermiş olduğu teşvikler var. Belki bu sebeple boş bırakılıyor. Ama bırakılmaması lazım. Çünkü çok geniş alanlarımız var, verimli arazilerimiz var. Kullanılsa ortaya güzel sonuçlar çıkabilir.
Tarım arazileri konusunda tabii ki belli başlı ufak tefek yanlışlar yapılmış olabilir. Yani her artı yönlerini konuşmamak lazım. Zaman içinde onlara da çok iyi yöneleceklerini, onlara da halka açacaklarını veyahut da halkın da o konuya teşvik edeceğini düşünüyorum. Şu anda.